Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoların altına yaptığınız yorumları tek tek okuyorum. Tavsiyeleriniz ve desteğiniz için bir kez daha teşekkürler. Bu videoda Galatasaray yönetiminin devre arası transfer döneminde nasıl bir performans sergilediğini ve takıma yaptığı takviyeleri konuşacağız. Sarı Kırmızılılarda artık 9 Şubat transfer döneminin son saatlerine girerken çok büyük bir sürpriz yaşanmazsa ekstra bir takviye beklemiyoruz. Aslında orta saha çok konuştuğumuz bir konuydu. İlerleyen dakikalarda bunu da değerlendireceğiz ama takıma son olarak katılan isim Derrick Köhn olmuştu. Kimler ayrıldı? Hemen bunları hatırlatarak başlayalım. Angelino artık opsiyonun dolmasına bir maç kala son haftalarda kadroya girememişti ve Roma'nın yolunu tuttu. Bu isimler dışında yine Bakambu belki de Galatasaray'a en sıcak para girişini sağlayan sürpriz hamlelerden bir tanesiydi. Aldığı dakikayla değerlendirince gerçekten Galatasaray'da pek de bekleneni karşılayamamıştı ama gidişi pozitif oldu. Bunlar dışında Sacha Boey, yönetimi kutlamak gerekiyor önce bu konuda. Bunun altını çizelim ve hakkını teslim edelim. Doğru zaman, doğru fiyat ve doğru takım. Bayern Münih'e astronomik bir bedelle transfer olarak Galatasaray'ın kasasına sıcak para girişi sağladı. Takıma kimler katıldı? Sacha Boey'in ayrılışı sonrası bu bölge için birçok oyuncuyla görüşüldü. Yerli yabancı isimler gündeme geldi ama son olarak Serge Aurier ismiyle anlaşma sağlanmıştı. Şu anda fil dişi milli takımıyla yoluna devam ediyor Afrika Uluslar Kupası'nda ve tabii ki Okan Hoca da onun bir an önce dönmesini bekliyor. Hazır bir oyuncu, maliyetini ve sürecini değerlendirince tabii ki kağıt üzerinde pozitif ama Sacha Boey ile çok farklı özelliklere sahip. Daha tecrübeli bir oyuncu. Bakalım performansı nasıl olacak? Burada en çok güvenilecek isim kesinlikle Okan Buruk. Çünkü Sacha Boey çok dinamik, genç bir oyuncu, güçlü bir oyuncu. Aurier asist yönü biraz daha kuvvetli. Belki de Okan Hoca'nın burada elini rahatlatacak diyebiliriz. Hem de kısa süreli bir kontrat. Yani maliyet açısından belki de Galatasaray'ın akıllıca hamlelerinden biri. Bunlar dışında sol bekte Derrick Köhn son gün transfer edilen oyuncu. Aslında en çok eleştiri yönetimin alacağı konu bence de bu. Galatasaray'ın en geç kaldığı transfer. Çünkü Sayın Başkan Dursun Özbek'in yaptığı Aralık ayında bir açıklama var. Aslında başkanın genelde verdiği demeçlerde ihtiyaç olan bölgelere takviye yapacağız şeklinde olurdu ama bu kez net bir bölge belirtti. Sol bek, çünkü Galatasaray'da herkesin haftalardır, aylardır konuştuğu konu. Angelino'dan faydalanamıyorsunuz. Elinizde orijinal olarak sadece Kazımcan Karataş var ki onun performansı soru işaretiydi. Ankara Gücü'ne gitti. Benim için sürpriz olmadı çünkü Galatasaray seviyesinde bekleneni karşılayabilecek bir oyuncu değil. İnşallah Ankara Gücü'nde biraz daha kendisini geliştirir ilerleyen süreçte, yerli olması büyük bir avantaj tabii ki. Bunlar dışındaysa Okan Hoca usta bir terzi gibi yama yaparak o bölgedeki problemin çok fazla konuşulmasına, büyütülmesine izin vermedi. Bu tamamen bir teknik adam başarısı. Hemen hatırlayalım. Kasımpaşa mücadelesi Abdülkerim Bardakçı sol bekte oynuyordu. Daha sonrasında Barış Alper Yılmaz bu sezon takımın jokeri. Bu da bir Okan Buruk eseridir. Kutlamak gerekiyor hocayı. Barış Alper Yılmaz'ı solda gördük. Berkan Kutlu'yu solda gördük. Kaan Ayhan'ı solda gördük. Okan Hoca sürekli olarak farklı isimlerden burada maksimum verim almaya devam etti. Ama Derrick Köhn ismi takımın şu anda elde bulunan orijinal sol beki ve Avrupa listesinde yok. Yönetimin geç kalmasından dolayı eleştirileceği en önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü önünüzde lig var, Avrupa var ve kupa var. Derrick Köhn'den Avrupa'da faydalanamayacaksınız. Elinizde bu bölgede kullanabileceğiniz ve belki de performans olarak size garanti sunan tek oyuncu Barış Alper Yılmaz. Kaan Ayhan'ı farklı pozisyonlarda deniyorsunuz. Onu da kullanabilirsiniz ama Okan Hoca tabii ki Sparta Prag mücadelesinde burada Barış Alper Yılmaz'ı değerlendirecek. Devam edelim. Serge Aurier'den bahsetmiştik. Okan Hoca'nın bence sahada en iyi verim alacağı isimlerden biri. Bunların dışındaysa yine Carlos Vinicius bence yönetimin hanesine artı yazacak değerlendirirken oyuncuların başında geliyor. Bunun sebebi ise farklı bir profilde forvet. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Okan Hoca kadroda pivot santrafor istiyor. Bunun sebebi hem İcardi ile zaman zaman beraber oynayacak hem de oyunun sıkıştığı anlarda belli dönemlerde sahaya attığı zaman aynı Vedat Muriç, aynı Demba Ba gibi hava toplarında bu oyuncunun üstünlüğünden faydalanacak demiştim. İlk Bandırmaspor maçında iyi sinyaller verdi. Tabii ki alışmak için biraz zamana ihtiyacı var ama yine de farklı tipte bir oyuncu olması Okan Hoca'nın rotasyonda elini güçlendirdi. Keza bunun dışında bence en pozitif yönlerinden bir tanesi de Galatasaray'da devre arasında transfer teklifleri gelmesine rağmen ayrılmayı bir türlü istemeyen Tete'nin yükselişi olacak. Çünkü Bandırmaspor maçında iki oyuncunun iletişiminin ne kadar kuvvetli olduğunu gördük. Bazen yapılan bir transfer takımda soru işareti, performansı soru işareti olan oyuncuların da ivme kazanmasını, performansının pozitife dönmesini sağlar. Bu sebeple bence Tete Galatasaray'ın devre arasındaki takviyelerinden biri olabilir. Tabii ki soru işareti, biraz bekleyip görmek gerekiyor ama aralarındaki bu iletişimden dolayı Tete'nin belki de aidiyeti biraz daha artacak. Birkaç hafta önceye dönelim. En çok eleştirilen Zaha Trabzonspor maçıyla beraber takıma aidiyeti yükseldi. Özel bir haber de yapmıştım. Trabzonspor maçındaki o müthiş oyunu sonrası uçakla dönerken takım arkadaşları, teknik heyet ve yönetim tarafından özel olarak kutlandı. Gerçekten aidiyeti daha fazla artan ve burada daha fazla sorumluluk alan bir Zaha görmüştük. Belki Vinicius transferiyle buna benzer bir Tete göreceğiz. Berkan Kutlu sezon başında Genoa'ya transfer olmuştu. Pek beklentileri karşılayamadı orada. Yedek kalmıştı. Bence ayrılış süreci de aslında problemliydi. Çünkü elinizde kullanabileceğiniz bir oyuncu. Evet, Berkan bir yıldız değil ama makine düzenindeki bir takımda verdiğiniz görevi asker gibi yerine getirecek bir oyuncu. Geçen sezonu hatırlayalım. Yetenek anlamında problemleri olsa da tam bir görev adamı. İki Fenerbahçe maçının da önemli oyuncularından bir tanesiydi. Gelelim Derrick Köhn ismine. Galatasaray neden Derrick Köhn'ü son gün kadrosuna kattı? Aslında Okan Hoca'nın isteği doğrultusunda bu bölge için yerli oyuncular üzerinde görüşmeler gerçekleşti. Bunlar kimdi? A planı hep Rıdvan Yılmaz olduğundan bahsettik. Ama Glasgow Rangers son 10 maçta oyuncuya ilk 11'de şans verdi. Tok satıcıyı oynadı ve Sacha Boey'den kazanılan paradan dolayı Avrupa'da Sarı Kırmızılar hangi kulübün kapısını çalsalar oyuncuları için yüksek bonservisler istendi. Burada da 1-1,5 milyon euroluk fark sebebiyle Rıdvan Yılmaz'la Rıdvan Yılmaz'ın kulübü Glasgow Rangers'la anlaşma sağlanamamıştı. Son günlerde Levent Mercan ismi gündeme geldi. Ancak Karagümrük Kulübü de oyuncuyu göndermeyi kabul etmediği için bu transfer görüşmesi daha gerçekleştirilmeden konu tamamen kapanmış oldu. Ve tabii ki artık son gün Avrupa listeleri, Serge Aurier'in gelişi, yine Vinicius transferi ve bunlar dışında Berkan Kutlu'nun dahil edilmesiyle beraber Avrupa bölümü tamamlandı. Son olarak Derrick Köhn hamlesi gerçekleşti ki Galatasaray'da şu an forma giyen Kaan Ayhan, Kerem Demirbay ikilisi aynı menajerlik şirketine aitler. Yani hakları aynı menajerlik şirketinde bulunuyor. Derrick Köhn nasıl bir oyuncu? Aslında takip ettiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla Angelino'dan biraz daha farklı özellikleri var. Atletik bir oyuncu, birebir teması seven bir oyuncu, savunmaya da yardım eden bir oyuncu. Angelino'dan belki de çok kısa sürede çok kolay vazgeçildi. Dilerim çok pişman olmaz Galatasaray. Evet, oynadığı dönemde katkı veremedi ama kariyeri, yeteneği tartışılmaz bir oyuncu. İşte bazı oyuncular bazı dönemler olmuyor. Kağıt üzerinde ne kadar çok pozitif gibi görünse de sahada bekleneni bir türlü karşılayamıyor. Galatasaray'ın şu anki iki beki ayrılan iki bekten farklı. Neden? Çünkü Okan Hoca'nın aynı Başakşehir döneminde olduğu gibi iki bekten de bu kez biraz daha belki de asist katkısı alacak. Çünkü Sacha Boey'den bunu alamıyordu ama sahada bambaşka bir profil ve bambaşka katkılar sağlıyordu. Galatasaray'ın öyle bir oyuncuyu tekrar bulma ihtimali tabii ki çok zor ama tecrübeli bir ismi kadrosuna kattı. Derrick Köhn'le birlikte de belki sol bekten bu sezon ilk kez ligde faydalanmaya başlayacak. Bu çok pozitif, çok büyük bir artı olarak değerlendirebilir. Neden? Çünkü Galatasaray'da bu sezonun, hatta geçen sezonun en büyük problemlerinden bir tanesi ki biz buna problem diyoruz ama sahaya çok yansımaması Okan Hoca sayesindedir. Çünkü az önce bahsettiğimiz gibi gerçekten muhteşem bir şekilde hani göze batmasına müsaade etmiyor. Bir oyuncunun yerine dokunduğunuz anda 3-4 ismin pozisyonu değişiyor. Yine hemen hatırlayalım Kasımpaşa mücadelesi. Abdülkerim Bardakçı solda oynadı. Stoper'de Nelson'la Sanchez'i gördük. Ve son haftalarda orijinal sol bekiniz olmadığı için Barış Alper Yılmaz'ı sola çektiniz. Sağ önde Ziyech'i denediniz. Bunlar dışında Tete'yi denediniz. Zaman zaman Zaha'yı denediniz. Farklı oyuncuları denemenize rağmen sağ önden geçtiğimiz sezonki katkıyı şu ana kadar alamadınız. Ancak Barış'ın sağ ön oynadığı maçlar, Samsunspor'u hatırlayalım. Galatasaray bambaşka bir hücum gücüne kavuştu. Fiziğini muhteşem kullanan bir oyuncu ama Sparta Prag mücadelesinde bir kez daha hatırlatayım. Barış Alper Yılmaz'ı sol bekte göreceğiz. Şu anki gidişat o yönde. Sağ önde ise performansına bağlı olarak Okan Hoca bir oyuncuyu tercih edecek. Ama yönetimi şu ana kadar bence yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi Derrick Köhn ya da sol bek hamlesinde bu kadar geç kalmasıydı. Bir başka eleştirilecek konu, hemen altını çizeyim. Nasıl Vinicius'ta pozitif yönlerden bahsettik, yönetimi kutladık, Sacha Boey'u da kutladık, orta saha takviyesi. Okan Hoca basın toplantılarında orta sahadaki oyuncu rotasyonundan memnun olduğunun altını çizse de yönetimle yaptığı toplantıda bir orta saha takviyesi 8-10 numara arası, yani burada oynayabilecek, topla kabiliyeti yüksek, pas yüzdesi yüksek bir oyuncu istediğini belirtmişti. Ancak şu an Derrick Köhn'le beraber Galatasaray'ın yabancı sınırı tamamen doldu.
Bu bölgeye bakalım. Sezon başındaki aslında geç kaldığınız, eleştirildiğiniz, Ndombele'yi getirdiğiniz dönemdeki aynı performans yine devam etti. Yani değişmedi. Elinizde kimler var? Hemen sayalım. Sergio Oliveira. Evet, gelecek hafta takıma dönecek ancak oyuncunun dönmesi nereden baksanız bir ay, 1,5 ayı bulacak. Yani belki de Mart'ın sonu, Nisan'ın başında sahada Sergio Oliveira'yı göreceğiz ki bu süreç çok önemli. Faydalanamadığınız bir başka oyuncu Ndombele, ne kadar şans verseniz de olmuyor. Takımda kalıyor şu anda ve Okan Hoca ısrarla formayı teslim etmesine rağmen Ndombele'den bir geri dönüş yok. Sahada gezinen bir oyuncu. Ziyech Galatasaray'da Suudi Arabistan'dan gelen teklifler vardı. Bir türlü anlaşma sağlanamadı. Onun da sakatlığından dönüşü daha önce bahsetmiştim, bir kez daha altını çizeyim. Nereden baksanız bir ayı geçecek gibi. Yani faydalanamadığınız oyuncu sayısı o kadar fazla ki 3 yabancı şu an elinizde ve üçünden de performans alamıyorsunuz. Mertens 37 yaşında. Galatasaray'ın belki de son haftalardaki bu iyi oyunun en temel özelliklerinden, en temel faktörlerinden bir tanesi. O yüzden Mertens'in yedeklenmesi gerekiyordu. Ancak tabii ki bu konuda bir adım atılamadı. Bence yönetimin aynı sezon başında Ndombele hamlesinde geç kalışı, yanlış oyuncu tercihi gibi bu da eleştirilecek konulardan bir tanesi. Çünkü 37 yaşında bir oyuncu, lig var, Avrupa var, kupa var ve orada oynayacak tek isim. Kerem'i zaman zaman orada kullandığınız olmuyor. Çok net görüldü. Artık Kerem biraz daha solda oynayacak. Zaha'yı forvette, forvet arkasında sağ tarafta göreceğiz ama forvet arkasında şu an elinizde sadece Mertens var. Ziyech'in dönüşü bir ay, Sergio Oliveira için dedik 1-1,5 aylık süreç. Yani Okan Hoca'nın yine çözmesi gereken birçok problem var. Yönetimin devre arası transfer dönemindeki performansını nasıl değerlendiriyorsunuz derseniz benim fikrim beklentilerin altında kaldı. Bunların sebebi Derrick Köhn'ün son gün takıma katılması, Avrupa'ya dahil edilememesi. Bunlar dışındaysa yine orta saha takviyesinin o 10 numara denen, yani 8-10 numara arası denen oyuncunun kadroya katılamaması yönetimin en çok eleştirileceği konulardan birkaçı diyebilirim. Ancak bunun dışında da Sacha Boey'in böyle astronomik bir bedelle gönderilmesi ve sıcak para girişi kutlanacak noktalardan bir tanesi. Yine Carlos Vinicius bence Aurier ile beraber bu transfer döneminin artıları, özellikle Vinicius ilerleyen süreçte Galatasaray taraftarıyla bence çok özel bir bağ kuracak. Bundan da bahsetmem gerekiyor. Evet, bu videoda Galatasaray yönetiminin performansını değerlendirdik. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Özellikle orta saha takviyesi ve bunlar dışında Derrick Köhn'le beraber Aurier transferi, özellikle Derrick Köhn'ün Avrupa'da olmaması süreci nasıl etkiler? Videonun altındaki yorumlar bölümüne değerlendirirseniz çok mutlu olurum. Bir kez daha hatırlatayım. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'dan haberiniz olsun.